Selamlar. Bugün neden T V video çekeceğim? Çünkü e, bazı şeyler var. Siz sormadınız ama kanal hakkında gidişatları, kanal hakkındaki cevaplarım olacak. E, o zaman iyi seyirler. Arkaya da bir çizimlerimi koyun ki sıkılmayasınız. En azından sizi videoda tutabileyim neyse. Öncelikle başlayalım. Neden Brawl Stars videosu gelmiyor? Brawl Stars videosu gelmiyor? Çünkü tablette kasıyor Brawl Stars. Brawl Stars onun için oynayamıyorum kastığı için. Kastığında da mesela bir videoyu yapmak için üç e, defa falan deniyorum. Kayıt ortasında duruyor, kasıyor. E, tablette kastığı için ve artık e, kitlesi baya baya artık kitlesi bozulmaya başladığı için ve e, artık YouTube'da çok fazla Brawl Stars YouTuber'ı var. Yani beni izlemeyip gidip onları izleyin. <laughs> Benim beni izlemenizin bir anlamı kalmıyor o zaman. Oyun videosunda da aynı şey ve oyun videoları, videoları da zaten kesinlikle geliyor. Çünkü ıı, oyun videoları pek tercih edilmiyor ama yani siz isterseniz oyun videosu çekerim. Şimdi ikinci soruya geçelim. Ee, kanalda mesela e, kanalda ne diyecektim? Ya yine unuttum yani diyeceğimi. E, evet e, şeyi söyleyecektim. Mesela linç videoları geliyor ama linç videolarını gerçekten e, yapmadıklarını yap, yapmak isteğim gelmiyor. Yani gerçekten kuduzluk yapıyorlar. Bak neden mi kuduz diyorum? Çünkü ne yapacaklarını bilmiyorlar. Hiç olmadık bir yerde linç videosu yapıyorlar. Yani o yüzden kuduz diyorum. Boşuna ben kuduz demem. Kuduz dememe Emircan sinirleniyor. Emircan yanlış söylüyorum ya. Emirhan mıydı? Ya, sinirleniyor diyorum. Kuduz evi Y T deme. Kuduz yani kuduzluk yapan birisine kuduz, kuduz dersin. Neden mi kuduzluk yapıyor? Durduk yere bana kudur diye diye. Yani gidip hem de yan hesaptan yazıp bana daha korkak diyor. Oyun Dünyası Show zaten hiç sevmiyordum ama Oyun Evi Y T benim artık Oyun Dünyası Show'dan bile daha çok nefret ediyorum. Ben sadece yaptığını sadece bana yaptı ve onu sevenlerden e, sev, seven e, onu sevenler yok. Sevenler varsa da belki Oyun Dünyası Show severler ama onu sevenler gerçekten çok anlamsız. Yani gidip e, onu sevenlerin hepsi zaten e, Black, Blackpink ne, ne bileyim gidip Rose, Rose'nin ayakkabısı, e, Jungkook'un ter kokusu, sen, Lisa'nın e, son bakterisi. Bunu böyle insanlar takip ediyor. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Hadi.
Oyun Dünyası Show, Oyun Dünyası Oyun Evi Y T'ye bir öncesinde Oyun Evi Y T, dur Oyun Evi Y T yine yanlış diyorum. Kuduz Evi Y T. Şimdi Yunan Dünyası Show hakkında konuşacağım. Yunan Dünyası Show'da mesela gelip bana e, iki tane zaten oyun Kuduz Evi Y T hep e, şey geldiğinde, Oyun Dünyası Show, Yunan Dünyası Show geldiğinde sadece o zaman sadece video yapıyor. Yani kuzeninden mi güç alıyor yoksa e, kuzenim ondan güç alıyor. Zaten e, ikisi de video atmıyor. Mesela tak, takipçisi fazla diye ben genellikle video atıyorum. O ama Oyun Dünyası Show, <coughs> Yunan Dünyası Show düzeltme yapıyorum hep. Video atmıyor ve e, bana laf atıyor ki çok linç videosu falan. Oğlum zaten sen V S V S diye diye artık kanalım bok, yani bok çöplüğüne dönmüş. Sen neyden bahsediyorsun? Ve son olarak e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. E, bu arada son bir söz diyeceğim. E, kom Komutan Fil Necati ile de Arda F N F'de video gelecek onlarla alakalı. E, ha, yani bir animasyon falan yaparım galiba. Neyse siz beklemede kalın. Hoşça kalın. Bay bay.